Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Biraz beklemek istiyorum. Ee, seyirciler yayına katılsın diye çağrı düşer şimdi. Bu arada sorayım, nasılsınız, iyi misiniz? Herkes iyidir umarım. Merak ettiğiniz konular varsa chatten yazabilirsiniz. Biraz daha bekleyelim. Bildirimler gidiyor çünkü. Bu aralar havalar sıcak değil mi? Yani aralığın sonundayız aslında. Hani tam soğuk olması gereken zamanda havalar e, sıcak gidiyor değil mi? <clears throat> Evet, başlayalım isterseniz. İnsanlar katılırlar zaten bildirimler gittikçe. Ee, şimdi başlıkta da gördüğünüz gibi e, E Y T e, askerlik borçlanması ve E Y T e, doğum borçlanması e, üzerine bir de e, tabii E Y T'de yani erken yaşa takılanlarda yurt dışı borçlanması ile ilgili e, bazı e, bilgiler paylaşmak istiyorum. E, şöyle öğrendiğime göre e, doğum tarihinizin üzerine on sekiz koyduktan sonra e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılının altında ilk sigorta girişleri olan kişiler emekliliğe hak kazanıyor arkadaşlar. Burada e, tabii e, şey olarak e, gün olarak e, sigorta girişiniz olması gerekiyor. Pardon. E, bunu şart koşuyorlar. Yani e, eğer siz e, örneğin e, bir e, Diyelim seksen doğumlusunuz. on sekiz eklediğimizde doksan sekiz yapar. Yani buradan da anlaşıldığı gibi seksen bir yılına kadar, yani seksen iki yılın doğumluları kapsamıyor. Çünkü iki bin yılına denk geliyor. doksan dokuzdan önce ve sigorta girişiniz olması gerekiyor arkadaşlar. Bu birincisi. Ayrıca şu var. Askerlik dışında doğum borçlanmasında da e, aynı şekilde primden e, prim günü eksik kalan e, e, bayan arkadaşlarımız e, burada e, doğum yaptıkları çocuk başına e, olan e, günlerini gene e, sigorta prim sürelerine işletebiliyorlar. E, bunun için e, biliyorsunuz e, normalde bugün son e, iş günüydü fakat e, e, Çalışma Bakanlığı'nın aldığı e, karar gereği e, başvurular, e, daha doğrusu başvurular zaten açıktı ama e, hafta sonu sebebiyle çalışmıyordu. E, cumartesi pazarda, e, pardon, cumartesi günü de çalışma kararı aldılar. Yarına özgü sadece e, yarın beşe kadar yine e, başvurularınızı e, bağlı olduğunuz Sosyal Sigortalar Kurumu'na yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar hani yurt dışında e, yaşayan arkadaşlar da veya yurt dışından kesin dönüş yapan e, ya da e, herhangi bir sebeple yurt dışında olan e, kişiler de e, yurt dışında bulundukları süreleri e, göstererek e, bunun için e, yurt dışından hizmet dökümü almanız gerekiyor. Örneğin e, Almanya'da yaşadığınızı farz edelim. Deutsche Rentenversicherung, e, yani bu e, aynı Türkiye'deki S S K gibi düşünebilirsiniz. Oraya başvurup hizmet dökümü almanız gerekiyor. Bu hizmet dökümünde e, sigorta başlangıç ve sigorta bitiş süreniz yazar. Bunu e, Sosyal Sigortalar Kurumu'nun verdiği formu doldurarak e, bunu e, bildiriyorsunuz ve bu eksik, e, daha doğrusu eksik değil de e, yurt dışında kaldığınız süreleri e, borçlanıyorsunuz arkadaşlar. E, burada da e, eğer e, siz e, şu anda bile e, hizmet dökümünü istek yapsanız zaten bir hafta işlem süreci için şu anda Noel tatilinde Avrupa'da e, resmi idareler. O yüzden yeni seneye kalacak. Yani maalesef e, şeyde e, hani yurt dışı borçlanmada e, e, siz e, şu anda bile belge isteseniz haftaya geleceğinden dolayı zamlı, daha doğrusu asgari ücret artışından e, kaynaklı bir e, prim e, artış zammıyla karşılaşacaksınız. Yani eski e, fiyattan değil, yeni e, primden, e, yeni asgari ücretten priminizi ödemeniz ve emeklilik primlerini tamamlamanız gerekecek. E, yani bu şekilde size e, askerlik e, borçlanması, e, mevcut e, sigorta e, dairelerinde bağlı olduğunuz, gidiyorsunuz. Zaten e, oradaki arkadaşlar yardımcı oluyorlar. E, form var. E, formları dolduruyorsunuz. E, bayan arkadaşlar için doğum borçlanması formu, erkek arkadaşlar için de askerlik e, borçlanması formlarını doldurup teslim ediyorsunuz. Ve e, prim için de anlattı, e, yurt dışı borçlanması için de anlattığım gibi e, form doldurup teslim ediyorsunuz. Ancak e, sizden e, yurt dışı e, S S, yani S S K e, hizmet dökümü istiyorlar. E, bunu da e, oradaki e, sigortadan e, temin etmeniz gerekiyor. E, böyle hani hepinize e, yani emeklilikte yaşa takılan arkadaşlar varsa e, hepsine hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, yani güzel bir e, karardı. E, burada e, göründüğü gibi yani seçimlerin çok uzun olmayacağı e, anlaşılıyor. E, çok ileri bir tarihte değil. Ben e, tekrar ediyorum, hani söylüyorum. E, mevcut durumda baktığımızda e, en geç Mart ayının, e, size tam tarih bile e, verebilirim aslında. E, benim tahminim e, Mart ayındaki pazarları bir bakarsak takvimden, e, şöyle bir hemen takvim açacağım. Hatta size nokta atışı e, gün vermek istiyorum. E, bakalım bir takvim bulabilirsem. Evet, şimdi iki bin yirmi üç Mart ayını açıyorum. Evet. Evet, Mart ayında e, şey Evet, bakıyoruz. Mart. Pazar günleri beş Mart desek iki bin yirmi iki iki <clears throat> yirmi altı olsa. Yani benim tahminim e, yirmi altı Mart gibi görünüyor arkadaşlar. Evet. Yani benim tahminim yirmi altı Mart seçimi olabileceği yönünde. Ee, yani sonuç olarak vatana millete hayırlı olsun. Her kim gelecekse inşallah e, iyi yönetir diye düşünüyorum. Ee, bugün arkadaşlar sizlere e, ilk konumuzu anlattım. E, ikinci konuda e, devalüasyon ve revalüasyondan bahsetmek istiyorum. E, şu an günümüz e, mevcut e, durumuyla karşılaştıracağım. Daha sonra bunu anlattıktan sonra. Şimdi e, hükümetler kuru belli bir düzeyde e, baskıladığı zaman e, biliyorsunuz ki e, ihracatçının gelir gelirlerinde bir düşüş meydana geliyor. Çünkü kurlar düşük seviyede kaldığı için e, yurt dışındaki firmalara karşı rekabet güçlerini yitiriyorlar. E, bu sebepten e, hükümetler e, bu dolar seviyesinin çıkmasını istemediği için ihracatçıyı sanki gelir elde ediyormuş gibi göstermesi açısından kendi ülke para birimlerinin değerini düşürürler. Yani e, örneğin Türkiye'de T L'nin satın alma gücü düşürülerek e, sanki ihracat gelirleri yüksekmiş e, görüntüsü veriliyor. E, böylece aslında ihracat geliri yüksek değilken sanki e, göreceli olarak ihracat artmış gibi görünüyor. Fakat bu belli bir süre sonunda artık e, görünüşte de e, doların değer kaybından yani veya dövizin değer kaybından göreceli yükseklik e, T L'nin değer kaybı hızlandıkça e, o avantajını da kaybederek e, tutarda da e, ve satın alma paritesinin satın alma gücünde de düştüğünü görüyoruz. Yani şu anda ihracatçının gelirlerinde düşüş ve ihracat gelirlerinde bir düşüş e, ülkedeki para biriminin devalüe edilmesinden kaynaklı oluyor.
E, burada e, tam tersi durumlarda da e, revalüasyon geçerli olur. Buna da bu durumda da tam tersi T L'nin revalüe edilmesi diğer yabancı para birimlerine karşı T L'nin değer kazanması anlamına gelir. Fakat asgari ücretin sekiz bin beş yüz dokuz bin liralara yaklaştığını düşünürsek e, T L'nin revalüe edilmeyeceği anlaşılıyor. Çünkü aşırı değerli bir T L'de e, sekiz bin beş yüz lira e, maaş e, bir işveren için yüksek kalacağından e, tekrar bir satın alma gücünün değerlenmesine izin verilmeyecektir. E, tam tersi T L'nin değer kaybı hızlanacaktır. Çünkü para basımı devam ediyor arkadaşlar. E, diğer bir konuya da gelirsek e, burada e, size devalüasyon ve revalüasyondan bahsettim ve ülkemize olan e, zararlarından bahsettim veya faydaları, tabii ne bakımdan kullandığınıza bağlı. E, so, e, ayrıca size e, Bretton Woods e, altın değer sisteminden bahsetmek istiyorum. E, Bretton Woods arkadaşlar e, İngiltere ve Amerika'nın e, öncülüğünde e, ülkeler e, Amerika'nın New e, şehrinin adı neydi? Bir saniyenizi rica edeceğim. Hem Hampshire mıydı? Tam böyle açıklamalı bakayım size. Evet, New Hampshire. Yani Amerika'nın Bretton Woods kasabasında bir araya geliyorlar ve burada e, İngiltere e, e, İngiltere'nin e, bir e, kendi e, teorisi var. Amerika'nın da kendi ayrı bir teorisi var. E, buradaki toplantıda e, hatta size tam e, İngilizlerin e, öne koyduğu fikri de söylersem e, iyi olur. Onu bulmaya çalışıyorum. E, şöyle Amerikan Maliye Bakanı'nın koyduğu fikrin adı e, White Planı diye geçiyor. E, bu e, bin dokuz yüz yirmi dokuz e, e, genel büyük buhrandan sonra ortaya çıkmış bir fikir. E, bu Bretton Woods'ta e, e, Amerikan Maliye Bakanı White'ın e, görüşlerine göre büyük buhrandan çıkmanın formüllerini araştırmış. E, burada e, İngiliz e, bakanın teklifi, pardon bakan değil, yani İngiliz e, kişinin teklifi kabul edilmiyor arkadaşlar. E, Evet, Keynes doğru. Konferansa Keynes geliyor. Keynes e, İngiliz planını hazırlıyor ve e, Hazine Bakanı White da e, Amerika e, planını e, ortaya atıyor. Burada e, çok az bir değişiklikle dediğim gibi White'ın, e, Amerikan Bakanı White'ın planı kabul ediliyor. White'ın önerisine göre diyor ki White, e, bütün ülkeler diyor e, paralarını e, altının ons değerine bağlasın. Yani burada e, altın bir değer biçimi olarak kabul edilsin diyor. E, burada e, toplanan ülkeler e, bir e, altının e, değerini bir onsa bağlıyor. Yani bir e, ons da otuz bir grama denk geliyor arkadaşlar. E, ons otuz bir grama denk geliyor ve gram başı bir gram otuz üç dolar kabul ediliyor. Yani e, bir ons bin dolar civarında bir rakama denk geliyor. E, e, bunu e, ülkeler uygulamaya başlıyorlar ve başarı sağlıyorlar. E, bundan sonra e, Avrupa, özellikle Almanya, sanayisi gelişmiş ülkeler oldukları için e, cari fazla vermeye başlıyorlar. Yani cari açık değil, e, fazla vermeye başlıyorlar. Çünkü teknik olarak epey bir üretim sağlıyorlar. Bunun üzerine Amerika ve İngiltere e, Avrupa'dan, Almanya'dan özellikle parasını devalüe etmesini istiyor. Yani paranın değerini düşür diyorlar ki e, kendileri de e, bu kazanılan ons birimindeki değerden pay sahibi olsunlar diye. Fakat e, Avrupa bunu kabul etmiyor. Bunun üzerine e, otuz üç e, olan e, ons değerini ilk başta otuz beşe çıkarıyor Amerika. Daha sonra otuz sekize çıkararak e, kendi parasını revalüe etmeye başlıyor. Yani nasılsa diyor onlar altının ons değerine bağlı, e, bütün ülkelerin paraları, e, her ülke parası dahil buna. Kendi parasını değerlendirerek aşırı e, önce e, işte yüzde, yüzde dört, yani şu anda tam yüzdeleri hatırlayamıyorum ama e, bakarsam bulurum. Önce bir onsu otuz beş dolara e, dediğim gibi çıkarıyor. E, yani daha sonra e, yüzde dört, yüzde sekiz gibi rakamlar. Yani tam e, şimdi rakamları hatırlayamayacağım ama evet, rakamları buldum. İlk başta bin dokuz yüz yetmiş birde Smithsonian kararları ile ortalama yüzde dokuz parasını devalüe ediyor Amerika. Daha sonra e, parasını e, ilk başta ons değeri tabi bir ons otuz beş, e, otuz üç e, dolardan otuz sekiz dolara çıkarıyor. Ee, daha sonra da e, Avrupa Ekonomik Topluluğu o zaman bin dokuz yüz yetmiş iki Mart ayı kararı ile kendi para e, arasındaki dalgalanma marjını kendileri için sınır, sınırlandırıyorlar. Yani burada gördüğünüz gibi bir Avrupa ve Amerika çekişmesi yaşanıyor. Bu uygulamaya da tüneldeki yılan teorisi deniyor. Ee, daha sonra yetmiş üç yılında e, Amerika tekrar kendi parasını yüzde beş oranında devalüe ediyor. Ee, böylece onsun otuz sekiz olan e, gram değeri kırk iki virgül sıfır iki dolara çıkıyor. Yani e, ons gene otuz üç dolar ancak gram başına dolar değeri arttığı için elinde de altın bulunan ülke Amerika olduğu için e, altının e, ons, onsun e, gram değerini dolar bazında arttırdığı için Amerika diğer ülkelere e, süper güç haline geliyor, üstünlük sağlıyor. E, bu şekilde Bretton Woods sistemi Amerika'yı diğer ülkeler üzerinde baskın bir ülke haline getiriyor arkadaşlar. E, burada e, altın e, altına bağlı para sisteminde e, en a, e, güzel avantaj e, ülkelerin e, mali krizlerinde veya savaş ortamında olsalar dahi e, altına bağlı olduğu için para birimleri e, savaş ortamlarında veya kıtlık dönemlerinde e, kendi öz varlıklarını ellerinde altın bulundurarak e, sabit kılacaklar ve herhangi bir kayba uğramayacaklardır. Evet, e, size bugün e, bunlardan bahs- bahsettim. E, İşte ilk başta E Y T konusuna değindik. Sonra e, devalüasyon ve revalüasyon. Daha sonra da Bretton Woods altın sisteminden bahsettik arkadaşlar. E, bugünkü konumuz böyle olsun. E, daha sonra e, bugün e, biraz e, e, kısa keselim ama yarın e, biraz daha uzun bir yayın yaparız. E, yarın sizlerle e, Avrupa Birliği başlangıç sürecini konuşmak istiyorum. E, Avrupa Birliği bu gücü nasıl kazandı e, ve e, nasıl bu duruma geldi? E, bunun üzerine konuşalım. E, hani o, o ülkeler gibi e, biz nasıl oluruz? Ortak para birimine geçiş e, ve e, Rusya, Amerika, Türkiye e, Diğer e, çevre komşu ülkelerde acaba Yunanistan, Romanya ve Balkanların dahil olduğu ortak bir para birimine Türkiye geçerse hangi avantajları sağlar? E, bu para biriminin dolar bazında altının e, gram onzuna değer biçilerek değer verilmesi durumunda e, Türkiye, Katar, Fas, Mısır, e, Rusya ve e, Yunanistan, Romanya, e, Irak, İran gibi ülkelerin e, bu ortak para birimi çevresinin toplanmasında e, kendi aralarında ithalat ve ihracatı bu para birimi üzerinden yapmalarında e, hangi avantajlar olur, hangi dezavantajlar olur? E, bunların üzerine e, konuşabiliriz. Sizler de kendi fikirlerinizi söyleyebilir, yazabilirsiniz. E, bugünlük teşekkür ediyorum. Yarınki konumuz e, gümrük, e, daha doğrusu Avrupa Birliği ve e, Maastricht kriterleri olsun. E, bunlardan bahsedelim. E, yani şu anda e, aranızda hani belki e, hocam işte e, dolardan, e, altından ve e, e, borsadan bahseder misin diyenler olabilir. Arkadaşlar e, dün size dolarla ilgili fikirlerimi söylemiştim. Dolar mecbur e, kalacak. otuzlu kırklı seviyelere çıkması gerekiyor. E, borsa evet epey bir şişti. Onda çok bir düşüş olabilir. Ayrıca e, bu borsadaki düşüşe çok dikkat edin arkadaşlar. E, zamanında çıkın. E, şu anda mantıklı bir yatırım aracı altın ve dolar görünüyor. Ancak e, biliyorsunuz kambiyo tarzı rejimlerde e, hükümet e, en son çare olarak e, piyasayı denetlemeye kalkabilir. Bu, bu tür durumlarda da e, dikkat etmeniz ve zamanında e, paralarınıza sahip çıkmanız gerekir. E, yani biliyorsunuz ki yani savaş ortamında sahip olduğunuz tüm varlıklar devlet malı kabul edilir. Hatta arabalarınız dahil e, sahip olduğunuz her şey savaşta devlete aittir. E, bugünlük teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. E, Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. E, lütfen videoları e, beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.